Ben olama siz. La siz sıkın ya. Kafam karıştı ya.
Bu köşede.
Hay arkadaş ya.
Bir kişi de sağda. Aa, bir bak, tepeye pusmuş bizi izliyor. Göt.
Gel. Gel gel.
Hadi be.
Baba nerede?
Ha önünde.
Aa, kapının önünde.
Tam önünde dört numara
Önünde Samet.
Hayır. E, Ege, Ege.
sende.
Tamam.
Aa.
Gördüm gördüm. Gördüm de biraz geç gördüm. Nasıl yapacağız?
Bence bassaydın kanka. O seni bilmiyor.
İşaretinde bak.
Bilmiyor seni.
Çok iyi kanka.
Helalsin.